Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Benim yerinde olacak. <laughs> Haftalık Gündem Sohbet'teyiz. Biliyorsunuz ki Haftalık Gündem Sohbet bir aksilik olmadığı sürece her pazar günü saat 12'de yayınlanan bir haftalık gündem programı. Hazırsanız geride kalan haftada, kalacak olan haftada diyelim, gündem maddelerine bir değinelim. Bakalım hadi. Becky Lynch gerçekten tüm zamanların en büyük kadınlar güreşçisi mi? Buna cevap vermeden önce videoyu like atıp yorumunu da şimdi aşağı yazarsan sevinirim. Abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Evet arkadaşlar. Becky Lynch'in yani Michael Cole buna hayır demiş. Kendisi tabii çok uzun zamandır, çok eskiden beri. Ya bu aslında öyle bir şey ki. Mesela son 10 yıldır aktif WWE izleyen biri için Becky Lynch'in çok daha ön planda olması normal doğal olarak. Ama işte daha eski izleyiciler tabii ki işte Trish'leri falan katacak, işin içine başkalarını katacak ama her ne olursa olsun özellikle son 10-12 yıldır kadınların geldiği nokta ayrı ve bence bir GOAT varsa ya da şöyle söyleyeyim, en iyi 10 kadın güreşçinin herhalde 8'i falan 9'u son 10 yıllık süreçte, 10-12 yıllık diyelim şimdi AJ Lee falan <laughs> yani <coughs> oralarda olan kişileri bence kapsıyor. Öyle bir hani liste yapsalar çok zorlanırım. Ben en sevmediğim şeylerden bir tanesidir. Bir şey için böyle en iyi 5, en iyi 10, en iyi 3 falan böyle onları seçmek çok zordur benim için. Ama Becky Lynch bence en iyisi değil ama ilk 3'te vardır gibi. Hani yani ben şu an benim gözümde Charlotte Becky Lynch'in daha üstünde hala ama işte son yıllardaki yapılanlar bilmem ne, Becky Lynch, mevcut Becky Lynch evet daha ön planda şu an. Ama totale baktığımız zaman Becky Lynch'in hala bir şeyler yapması lazım. Ama şöyle de bir şey var. Tabii işin daha farklı boyutu var. Ring, in ringidir bilmem nedir ki iyi de güreşen kadınlar. Yani çok işte benim sevmediğim şey bu. Hani bir şeyde böyle en iyi listesi yapmak gerçekten zor ya. Ben çok yorum yapmayacağım. Yorumu size bırakıyorum. Becky Lynch gerçekten Sports Illustrated'ın de dediği gibi tüm zamanların en büyük kadın güreşçisi midir? Alalım yorumunuzu. Devam edelim. <coughs> Pardon. Bu haber zaten bir süredir konuşuluyordu. Ben de değinmek istedim. Bildiğiniz üzere ESPN'in ilk şovuydu WrestlePalooza. WrestlePalooza sonrası ESPN bir grade veriyor. ESPN bunu çok yapar bu arada. Her etkinliğe, her maça falan işte puan verir böyle şeylere. C vermiş abi. Yani Abi C verilmiş. Bu şey demek. Vasat demek yani. Ortalama bir show demek. Bu da tabii WWE'ye garip gelmiş. Nasıl olur falan filan diye. Arkadaşlar sadece iki hamle ki şöyle bir şey var. Bu haberde vardı galiba. Ya, şey bu şu an seçtiğim haberleri tam hatırlamıyorum. Birkaç hamleyle çok daha ötesini yapabileceğin, hani B plus A seviyesine çıkarabileceğin bir şovdu bu. Yani benim deyimle şöyle söyleyeyim. Çok rahat 8 ve üzeri yapılabilecek bir şovken maalesef yapılan bazı kararlarla maçların yerlerini bile değiştirsen C'den B'ye bile çıkabilecek bir etkinlikken bence kötü. Yani vasat vasat bir şovdu yani. ESPN'in kendisi de bak düşün, ESPN'de yayınlanıyor ve ESPN'in internet sitesindeki değerlendirmede average, ortalama bir şov olarak değerlendirildi. Bu da tabii ki hoş bir şey değil WWE açısından yani. Devam edelim. Nikki Bella kendinin 2K25'teki görüntüsünü beğenmemiş arkadaşlar. Haklı yani. Bu ne yani? Çok daha iyisini yapabilirdi. Mark Henry adam gibi olmuş bu arada. <laughs> Ya bu görsel harbiden ben de beğenmedim yani çok. Daha iyisi yapılabilirdi. Oyun oynayanlar ne düşünüyorlar? Yorumlarınızı alırız. Cody Rhodes ve Drew McIntyre pitch for Major WrestlePalooza title twist. Bak normal şartlarda ya bu arada bir şey diyeceğim. Bu %100 böyle midir bilmiyorum ama çok haberleri çıkmıştı. Bu internete sızdı. Bunda galiba şeydi. Bodyslam nokta mıydı? Birileri ortaya attı. Yani şöyleydi arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bahsettik gerçi bunlardan da. WrestlePalooza'nın main eventinde normalde şu planlanmış güya. Bilmiyorum hani %100 doğru mudur? Randy Orton Cody Rhodes'a yardım etmeye gelecek ve hani Drew zor durumda bırakacak Cody'yi. Yardım etmeye çalışırken yanlışlıkla Cody'nin maçı kaybetmesine, hatta kemeri kaybetmesine vesile olacak. Drew McIntyre de kazanacak kemeri. Mesela şunu yapsanız ölür müydünüz? Ve Drew McIntyre taşısın, yıl sonuna kadar kemeri taşısın abi. Ya bu kötü bir şey mi ya? Allah aşkınıza bak şunu şey diyor şimdi değil mi şu an böyle Triple H falan. Ulan Cody Rhodes bizim en büyük starımız. Daha yeni kemeri kazandı. Geri aldık Cena'dan zaten. Hemen de kaybetmemesi lazım. Peki geri zekalı. Bak şimdi <laughs> sana demiyorum ya Triple H. Yani sen yıllardır zaten çok uzun yıllardır bu sektörün içindesin. Yani 30 yılın var zaten yani daha bile üstüdür hatta bu arada. Yaşı itibariyle hani WWE iyice geriye gidiyorsun. WCW'su falan filan var. WCW falan topla 30 yılı vardır bu adam. Bu fazla bu arada. Tabii canım 93 35 yıllık falan bu sektörün içindesin sen.
<clears throat> Abi eskiden bunlar oluyordu mesela. Şu an yapsan ne olur? Ne kaybedersin? Cody Rhodes'un kemer kaybetmesi sana para mı kaybettirir mesela? Böyle bir durumda. Hayır, Randy Orton'un öyle işlere girmesi insanların daha çok ilgisini çeker. Ben anlamıyorum bunu ya. Bak bunu yaptığın anda Randy'yi kemer potasına sokuyorsun bir şekilde. Öyle ya da böyle. Randy'nin ürünlerini sattırırsın. Drew McIntyre'ı şampiyon yaparsın, yeni ürünler çıkarırsın falan mesela. Abi bunları yapabilirdin. Şey mi mesele peki? Bunu yapacaktık da tüh ya, adam Highlander filmine gidecek Drew McIntyre. Bir söverim. Sanki şimdiye kadar hiç böyle film çekimlerine oralara buralara gidecek kişiler kemer taşımamış gibi falan. Bilmiyorum yani. Ya şunu yapmış olsaydınız gerçekten çok ilginç. Bak şu an şampiyonumuz Drew McIntyre'dı. Biz şu an Drew, Cody, Randy'li böyle garip bir şeylere gidiyorduk ve belki de Randy Orton'un heel'ına bir kapı açacak bir şeydi bu. Drew belki bunların arasından sıyrılacak, kendi yoluna gidecek şampiyon olarak. Biz Randy Orton Cody Rhodes feud'u izleyeceğiz. Ondan sonra o feud kemere evrilecek belki. Ya niye bunu yapmadınız ya? <laughs> Oğlum harbiden. Bak bunu düşünmüş olmak bile bir meziyettir. Çünkü hani o kadar rezil durumdasınız ki. Bunu bile düşünebilme hani ihtimalinizi düşünüyorum sizin bak. Yazıklar olsun. Yani geldik şimdi WrestlePalooza'nın şeyine. Şu konulara. İşte bir tanesi oydu. Bir tanesi de Brock Lesnar John Cena'nın hani maçı daha farklı olabilir. Yani John Cena aslında kazanacaktı bu maçı söyleme falan var. Abi burada işte insanlar da ikiye bölünüyor. Bak Brock Lesnar John Cena'yı yenebilecek biri. Kariyerinde de çok üstünlük sağlamıştır mesela. İnsanlarda şu var. Abi John Cena zaten gidecek. Gerek var mıydı buna? Bak kaybetmesine gerek var mıydı? Bir. Ama kazanırdı şey. Brock Lesnar kazanabilirdi. Brock Lesnar karşısına koymana gerek var mıydı? Mesela bunu da düşünebilirsin. Ama benim gördüğüm bak şu. Brock Lesnar şu haliyle baba bak buradan gider kemerlere falan oynar diyorsun. Sonra pat diye bir haber geliyor. Brock Lesnar bir süre görünmeyecek. Ama bir süre görünmeyecekten kastım War Games'te görünmesi gerekiyor zaten. Hani bir süre görünmeyecek. Crown Jewel'da yok zaten. Ama şimdi ben o bir süreleri biliyorum. Tamam mı? Mevzu bahis Brock Lesnar olduğu zaman bir süre görünmeyecekten kastım böyle gidip ta Rumble'a kadar falansa yazıklar olsun zaten. Yani o zaman Cena yenmesine ne gerek vardı derim. Çok ikilemde bırakıyorlar insanı ya. Devam. Evet, former Knockout Champion. Knockout'ta bilmeyenler varsa şey gibi düşünün. Eski WWE divaları gibi düşünün isim olarak. Kadın güreşçiler Knockouts TNA'de. WWE'de eskiden divalar falan deniyordu biliyorsunuz ki. Former Knockouts şampiyonu TNA 2025 Hall of Fame olacak. Kim? Mickie James tabii ki. Mickie James çok büyük bir bence güreş efsanesi. Kadınlarda hem WWE'de hem TNA'de yaptıklarıyla çok bence adından bahsedilmeye değer bir isim.
Çok da güzeldi mesela Royal Rumble 2022'de TNA Hardcore Country müziğiyle TNA şampiyon olarak gelmesi. Güzel detaylardı. Hall of Fame olması da bence kesinlikle sonuna kadar hak eden bir isim. Yani bu işte kadınlar devrimidir bilmem nedir. 2010'lu yıllara gelmeden önce falan en iyi kadın güreşçilerden bir tanesi Mickie James'ti. Ondan sonra tabii ki TNA'de devam etti WWE'den sonra. Önemli ya. Çok önemli bir güreşçi. Devam. Bronson Reed Crown Jewel Perth'te rüya rakibini, hayalindeki rakibini söylemiş. Kim o da? John Cena arkadaşlar. Yani <coughs> onunla yapsam olurdu falan. Neden? Çünkü adamın kendi topraklarına yakın diyelim. Toprakları demeyelim. Avustralya'da. Kendi memleketine yakın yerler. Oralarda bir John Cena ile maç yapması nasıl olurdu falan filan diye. Onu bırakın, bu adam maç yapacak mı? O bile soru işareti şu an. Onu da göreceğiz. Ya bilmiyorum neler yaşanacak ama John Cena zaten AJ Styles'la maç yapacak. Hayaller suya düştü. Kardeşim kusura bakma, görüşürüz. <laughs> Evet, WrestleMania 42 için posterde Brock Lesnar var arkadaşlar. Bunu görmüşsünüzdür. Çok apar topar yapılıyor. Bak bir de şunu söyleyeceğim size. Jade Cargill çok fazla ön planda, farkında mısınız? Bak kemeri kazanamadı. Kemeri kazanamadı. Tiffy'den alamadı. Ona rağmen Crown Jewel posterinde var. Jade Cargill ne yapacak da Crown Jewel'a gidecek şimdi? Söyleyin bana. Tiffy kazandı kemeri. Tiffy Stephanie Vaquer'le yapacak. Jade Cargill niye posterde var? Bir maç mı ekleyeceksiniz? Bir şey mi olacak? Hani Nia Jax de mi yapacak falan mesela? İşte bilmiyorum ya. Oğlum çok gereksiz geliyor bana bazı şey. Yani her yerde Jade Cargill görüyorum. Belli ki Jade Cargill'e bir şey yapacaklar bunlar ki posterlere koyuyorlar. Crown Jewel posterini görünce dedim herhalde bu gidişatta belki kemeri alacak dedim yani. Ya da Crown Jewel'da bir maç olur diyorsun. Sonra diyorsun ulan Crown Jewel şampiyonluk maçı var. Kadınlar, şampiyonlar karşılaşacak. Oradan iptal oluyor. O bana ilginç geliyor. Yani mevzu bahis Brock Lesnar bu arada. Bir dakika dur. Orada <laughs> kalalım da şu an. Ya Brock Lesnar'ın WrestleMania'da olması çok normal bir şey. Hatta ve hatta. Dur şimdi devam edelim. Şöyle de bir söylem var. Brock Lesnar'ın WrestleMania 42'deki rakibi adam bayağı yükseltecek falan filan diye. Ya orada da işte Bron Breakker'dan bahsediliyor. Özellikle Bron Breakker'dan bahsediliyor ama tabii hayal, bak şu an size soruyorum bir dakika. Sizin WrestleMania 42 önümüzdeki WrestleMania'da Brock Lesnar'a yazacağınız rakip kim olurdu? Yazıyorum. Bak şu an yorum yazman gerekiyor lütfen. Bekliyorum şimdi. Okuyacağım. Tamam, yazdın. Eyvallah. Şimdi ben söylüyorum. Bron Breakker İyi biraz daha işleyip biraz daha dominant yapıp Lesnar karşısına çıkarabilsin, okey. Gunther. Rüya maçımız zaten. Gunther'ın hayali, adam diyor ki benim diyor idolüm diyor Brock Lesnar. Bana göre diyor bu işin diyor God mode, best GOAT diyor Brock Lesnar dedi herif. Şimdi sen böyle bir adamla o adam birbirlerine laflaştılar da. Bu da güzel bir şey, sosyal medyada orada burada hep haberi çıktı. Verirsin abi. Bu maçı bize verirsin. Bir su içmem lazım arkadaşlar. Sesim kesiliyor, iyileşemiyorum. Onları veririm. Ya da işte Brock Lesnar kemere oynatacaksam eğer bambaşka bir şeye yükseltirim. Allah göreceğiz ama bir şey diyeceğim. Bence WrestleMania 42 için özellikle Brock Lesnar'a çalışmalar lazım ya. Yani özellikle güzel bir şey çıkması lazım ortaya. Lütfen yani. Hezimet olmasın. Devam. Matt Cardona NXT'ye yapılan TNA tarafından baskının lideri olarak Matt Cardona. Ya çok güzel bir şey. Zack Ryder'ı tekrardan bu taraflarda görmek keyifli bir şey. Keşke ana kadroda da bir şeyler yapsa. Ya bu Invasion olayını nasıl işleyecekler bilmiyorum ama ya mesela bir şekilde yapsaydınız bir şey diyeceğim ya, şu an aklıma geldi. Ama yapmayacaklar ki, kadınlar War Games falan dolu yani. Ya War Games'te, Survivor Series War Games'te NXT TNA Invasion maçını oraya koysana mesela. Ama tabii ki hayır, NXT daha çok izlensin. Şey olsun diye ki doğal olarak yani o eleştirmiyorum. NXT'de yapacaklar zaten bunu da. Hani bütün olaylarını ki adım adım işliyorlar zaten ki bu gece de NXT var, tam bakmadım da şey kemer de işte bu arada Ricky Saints aldı ha. Bak onu unuttuk buraya koymayı, söyleyeyim. Oba Femi belki ana kadro mu acaba? Bilemiyoruz. Ya şunu söyleyeceğim. Şu Invasion olayları iyi yapıldığı sürece çok keyifli oluyor ya. Keşke ana kadroda böyle bir şeyler görebilseydik yani. TNA ile NXT bir yerden sonra ulan dur biz kardeş olalım deyip ana kadroyu bassalar mesela. <laughs> İlginç. Heh, Invasion demişken Hardy Boys da buna dahil olacak mı söylentileri var. Valla olsa çok güzel olabilir. Çünkü zaten tüm zamanların en iyi tag teamlerinden bir tanesi. Hazır TNA'deyken NXT'de hatta ana kadroda bir şekilde boy gösterseler çok güzel olurdu ya. Gerçekten güzel. Bu arada elimde bir tane Jeff Hardy figürü var arkadaşlar. Ben normal şartlarda cumartesi günü şey planlıyordum. Yani açık söyleyeyim. Bunu pazartesi, salı günü gibi duyurmayı planlıyordum. Cumartesi gününe sizlere güzel bir şey böyle. <coughs> Ödüllü Rumble iki tane, hem Edge, Adam Copeland hem Jeff Hardy AEW figürü vermeyi planlıyordum. Hasta olduğum için komple iptal ettik. Bütün bir hafta boyunca yayın açamadım ya. Devam edelim arkadaşlar.
Duyuruldu zaten. John Cena, AJ Styles Avustralya'da maç yapacaklar. İki tweet'e bağladılar bunu. Hala Edge umutları var. Hayırlısı diyelim ama zor birazcık, film çekimleri ıvır zıvır. Bir gününü ayırsa Edge yeter gibi geliyor bana. Çünkü zaten çok üzerine çalışmayacaklar, o da belli. Öyle bir şey olduğu takdirde <coughs> anlık maç içinde kendilerini yönlendirecekler. İkisi de tarihin en büyük güreşçilerinden ikisi olduğu için Edge'le John Cena birbirlerini yönlendirirler zaten maçta. Çok fazla üzerine düşmeden birazcık göze de batacak, sırıtan bir maç da olabilir tabii, bilmiyorum da. Göreceğiz. AJ Styles, John Cena'da Crown Jewel'da güzel. Bu arada Crown Jewel'da ne maçlarımız oldu bizim şimdi? John Cena, AJ Styles. Tiffy, Stephanie Vaquer, kadınlar Crown Jewel. Erkeklerde Cody Rhodes, Seth Rollins bu arada bak orada ben hala Seth diyorum. Başka ne var? Şu an yok tabii. Diğerleri devam edecek. Şampiyonlar kilitlendi böyle olunca. Bakalım ne olacak. Yani aslında 3 tane iyi maç. Yani <laughs> doğruya doğru yani ama göreceğiz. Devam. Ha bu arada Crown Jewel öğle saatinde. 15.00. 3'te olacak 11 Ekim'de. Bu arada AJ Styles 2026'da emekli oluyor arkadaşlar. Emekli olmadan önce ya WWE'den ayrılsın ama TNA'de son bir şeyler yapsa keşke. Ne bileyim. Güzel olabilir. Bu arada bu süre zarfında işte Jericho döner, bilmem ne olur, onlarla maç yapar falan, böyle şeyler, hayalleri var da abi bilemiyorum. Ama AJ böyle güzel bir bayrak teslimi falan da yapsa da olur gibi ya. Ne olursa olsun ben bu adamı bir kere daha TNA'de izlemek istiyorum. Adamın efsane olduğu yer. Lütfen. Evet, demin ucundan bahsettiğim Drew McIntyre Highlander filminde oynayacak arkadaşlar. Highlander filmi de bu arada şey değil mi? İskoçyalı zaten. Tabii Highlander İskoçyalı olması lazım. Çünkü Highlander eski bir film. Ben İskoçya muhabbeti, İskoçyalı şey tam Drew McIntyre'ın filmi. Hatta orada Henry Cavill'ın kardeşini oynayacak. Onu oynadığı karakterin. Bu arada filmde şey var ha. İşte Djimon Hounsou var. Russell Crowe var. Batista var. Bu film güzel olur bak, izlenir. Ben size söyleyeyim. Ya bir de zaten Drew McIntyre çok çok Hollywood ya. Yani çok oralarda iş yapabilecek bir isim. Umarım da başarılı olur. Drew McIntyre'ı seviyorum. Hayatında yani Drew McIntyre hayatımıza girdiği 2009 falandı galiba. İşte altın çocuğu olarak şeyin Vince McMahon girdiği andan itibaren adam WWE'de bir şeyler oldu olmadı, gitti, kendini yükseltti, geri geldi. WWE'de ana kemerler falan kazandı. Öyle böyle bu adam abi tam bir iş adamı, çalışkan, çabalıyor. Esprisi falan da var. Mikrofonu var, rolü falan var. Her türlü birleştirdiğin zaman bence bundan çok güzel aktör olur. Ya Drew McIntyre kalıcı şekilde bir aktör olabilir, ben size söyleyeyim.
Hayırlısı diyelim. Ve son haberimizde Penta umuyor ki Lucha Brothers bir gün geri dönecek. Abi bir gün geri dönecek umuyor diye bir şey yok. Bu olmak zorunda. Bu kaçınılmaz. Penta ve Rey Fenix bir yerden sonra solo şekilde sırıtacaklar. Penta ve Rey Fenix. Rey Fenix böyle zaten şu an <clears throat> ne yapacak? Öyle boşta takılıyor gibi şu an. Andrade'li takımlarda bilmem neydi. E şimdi Penta tamam belli bir potalarda geziniyor da bir yerden sonra Penta da inişe geçtiği anda bu adamları yükseltmek için ikisini takım yapmak zorundasın. Çok etkililer. Göreceğiniz en iyi tag teamlerinden bir tanesi. Hiç AEW ya da öncesini falan izlemeyenler varsa yani WWE'de Tag Team Division'da yön verecek bir tag team var elinde. Bunu da değerlendir. Evet. Bu da son gündem maddemizdi. Bazı gündem maddeleri var. Onlara da bir aksilik olmazsa solo videolarda yer vermeyi planlıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bu haftayı da kapattık. Yarından itibaren yeni haftadayız. İyi olur muyum bilmiyorum. İyi olursam pazartesi günü bir canlı yayına artık geri dönme planım var. Ama şu anda gidişat çok iyi değil gibi hala. Bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.